Merhaba Hacı CR izleyicileri. Videoya bu emoji sesiyle başladık. Hacım arkadan ses yapmış oluyor. Bugün nihai oluyoruz bu desteğiyle. 3 maç kaldı. Bakalım hadi maçlara geçelim. Flamaları güzeldi rakibin. Rozeti de güzeldi. Sanırsam madencili, duvar yıkıcılı bir deste oynuyor. Şu şekilde buz büyücüsü atalım. Rakip muhafızlar oynuyor. Peki. Soldan bir hasar alacağız. Almadık. Almayı bekliyordum ama. Peki. Şimdi rakip nereye destekleyecek? Bu tarafı. Peki. Sol tarafa zaten Valkür yetecek. Orada da zehir var. Savunmamızı başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Sanırsam oraya bizim bir barbar böyle saklamamız gerekiyor. Çok ucundan böyle oldu. Helalsin Valkür. Çok güzel. İksir harcamak zorunda kalmadık. Bekliyorum. Defansif oynuyoruz. Rakip muhafızlarını gösterdi. Duvar yıkıcısını gösterdi. Ve 13 seviye çetesini gösterdi. 13 seviye olduğuna pek takılmamış herhalde. Destesini eklemiş. Atak kartının daha duvar yıkıcı var tabi ama duvar yıkıcı ucuz ve yan bir atak kartı gibi. O yüzden belki başka bir atak kartı da vardır. Bilmiyorum. Ben yine sağ tarafı destekledim. Güzel. Mezar taşıyla onları tutsak çok güzel olacak. Çok güzel tuttuk. Valkür de gitti. Hacım kalp attı bize. Güzel. Ortalı bir buz büyücüsü atarak güçlü madenciyi de savunalım. Rakip galiba şu an muhafızlar bekletiyor. Peki. Sol tarafa Valkür atıyorum. Rakip. Şöyle yapalım. Burada zehir atıyorum bu arada. Çünkü o öleceğe benzemiyor. Burada bir buz büyücüsü lazım şu an. Yoksa vuruyordu. Güzel. Duvar yıkıcılar da zehirden etkilendi. Hemen bir mezarlık atağı deniyorum. Kartlarım güzel oldu orada. Birikti. Bir kasırgayla da süslemiş olacağız. Rakip benim atağım sırasında saldırmaya çalıştı. Bakalım. İyi vurduk. Üç madenci ölürse çok güzel olur.
Güzel. Dart Goblin'ini aldık. Soldan hasar alabiliriz. Zaten rakibin kartı düşük seviyeli. Hemen zehir atıyorum. Mezarlık bekliyordu demek ki. Peki. Barbar ve Lille orasının işi çok kolay bitecek. Rakipten ilginç atak denemeleri geliyor bu arada. Yani bir Dart'ı az önce attı evet. Ama ben bekliyorum. Peki hemen oraya savunuyorum. Hayır, iki tane iskelet kaldı orada. Saldırı yapmalıyız diye düşünüyorum. Rakip bir anda nasıl vurdu öyle. Kasırga deneyebilirdim belki ama denemedim. Güçlü madenci orada ölür diye düşünüyorum. Barbar Varilimi saklıyorum. Keçi atağa çıkmak için bir yavru ejderham olsaydı azıcık hasar verdi rakip, evet. Onun için iyi tabi. Sola Valkür lazım. Sağa şu lazım. Çok güzel bir savunma. Öndeyiz. Bir tane daha mezarlığa ihtiyacımız var ama bu arada. Rakip boşa oklar attı. Şu an savunmamız lazım. Orada kart. Hayır, dart falan vuracak. Bizim de... Hayır. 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 Arkadaşlar. Ben şimdi sizlere bir 45 dakika sonradan geliyorum. Yani az önce video durdu, fark ettiniz. Ben denedim denedim. Yani savaş günlüğü şu şekilde. Zafer yenilgi, zafer yenilgi döngüsünde ilerlemiş. Saatte 12 olmuş. Ben şimdi video tamamlansın diye iki tane maç sonucundan bağımsız olarak, ya bunu daha önce de yapmıştım. Yani yapacak bir şey yok. Yani nihai olduğum video demek ki daha sonraya. Şimdi iki tane maç oynayalım. Evet, maça geçtik. Bakalım rakibin flamasında elektrodev gördük.
Ve sanırsam Elektrodev. Açıkçası yıldırımı varsa zorlanacağız. Kasırgası varsa da zorlanacağız. Muhtemelen ikisi de var gibi. Hemen Altın Şövalye'nin dikkatini dağıtalım. Ama Altın Şövalye pek dinlemek istemedi. Her neyse oraya Barbar Varili de atalım. Altın Şövalye ölmedi. Evet. Savunmamız başarılı şu an. Başka bir şey atmaya gerek yok. <laughs> Barbar bir tane vurdu. Rakip son anda anka atmayı denedi ama buz büyücüsü savunması yapalım. İksirimiz de dolmuştu. Bu sayede iyi, evet. Bu sayede dedim ama devamı gelmedi. Neyse. Tamam, biz beklemeye devam ediyoruz. Şimdi dediğim gibi kasırga ve yıldırım elektrodev destelerinde bulunabiliyor. Ama rakibin Barbar Varili de var. Barbar Varili de bulunabiliyor. Merak ettim yani diğer büyülerinde. Şöyle bir mezar taşı. Önüne elektrodev gelirse... Önüne gelmedi. Tamam, mezar taşını kurtardık ama zaten ikincisini döndüreceğiz gibi duruyor. Çünkü elektrodev gelene kadar mezar taşı canı bitecektir. Buraya bir zehir şart oldu. Bir de kasırga. Elektrodevi de bir tık uzaklaştırdık. Zehrin canı yeter mi? Yani zehrin hasarı güzel yetti. Anka'yı öldürmeye. Yumurtasından bahsediyorum. Buz büyücüsü atalım peki. İksir hızlandıkça bence bizim avantajımız da mezarlık ataklarımız hızlanacak. Tabii rakibin elektrodevi de evet kasırgasının olduğunu gördük. Üstüne kasırga buz büyücüsü bir canlı yaşıyor orada. Çok güzel. Kasırga altın şövalye kombosu yapıyor. Artık bir mezarlık atağı yapalım biz de. Rakip atak yaptı zaten. Varili niye öyle garip attı anlamadım ama. Anka vurmayacaktır değil mi Anka? Evet. Bir tek patlama hasarını aldık. İkinci mezar taşını döndüreceğiz. Bu ilk mezar taşıydı. Hemen buz büyücüsü atıyorum. Yani yıldırımı var, kasırgası var, barbar varili de var. Tamam. Tahmin ettiğimiz tüm büyüler var. Orada yumurta belki ölmeyebilir diye. Barbar varili de attım. Çok güzel. Rakibin yeteneği boşa gitti ama peki savunalım. Bizim de mezarlığımız boşa gitti. İlginç oldu. Ama bir bombacıyla bir mezarlık savunulmuyor demek ki. Hasar aldı rakip.
İddialı bir şekilde yıldırım atmaya da devam ediyor. Yani yıldırımı daha güzel bir yerde kullanabilirdi bu arada bence ama kendisi bilir. Zehirle orayı halledelim. Biz de bir barbar böyle atalım. Üstüne çok da güzel bir mezarlık. Şöyle biz atak yaparken kendisinin saldırısını desteklemeye iksiri kalmayacak. Ama rakip rahat rahat böyle bombacı atıyor. Diyor ki savunurum ben bunu. 5 iksiri 2 iksirle savunurum diyor. Ama her defasında hasar alıyor. Artık 3 kat iksirdeyiz. Çok güzel. Altın şövalye nasıl yarıyor bakın. Çok gereksiz bir kasırga. Oh, rakip maalesef. Bu son hamlelerin yersizdi. Şöyle bir mezar taşı. Hiç böyle ortadan bombacı falan da denemiyor. Normalde denenebilecek bir hamle. Aa, yanlış kart. Evet, rakibe laf ettik o kadar. Bizim de başımıza geldi. Biz savunmamız da lazım. O kadar mezarlık atıyorum ama keşke saldırıya mı daha fazla iksir harcasaydım. Çünkü rakibin yıldırımı var. Yetişti. Yani evet, bu maçı kaybettik. Bilmiyorum, orada yanlışlıkla mezarlık atmak kötüydü tabii. Sağlık olsun diyelim. Ben bir şey demek istemiyorum. Vallahi. Yapacak bir şey yok. Zaten alıştım artık. Er geç bir gün nihai olacağım. Evet, bu videonun sonu buraya gelmeseydi daha iyiydi tabii ki de ama yapacak bir şey yok. Biz son maçımızı da yapalım. Elimizden geldiğinin en iyisiyle oynamaya çalışalım. Rakip 12 seviye. Evet. Nasıl bir şans. Şu an bir enerji düşüklüğü hissedebilirsiniz konuşmamda veya oynayışımda da. Ama ben şu an normal karşılıyorum. Yani şu an benim için çok doğal bir şey bu. Burada çok uzun süredir, çok uzun değil, daha uzun da oldu ama yani bir süredir nihai olmaya çalışıyorum. Daha zaman var sezonun bitmesine. Ben olacağıma inanıyorum. Yani nihai olacağım bir gün. Bu 5 gün içerisinde. Ama demek ki bugün kısmet değilmiş. Biz en azından videoyu tamamlayalım diyorum şu an.
Rakibin de seviyesi 12 o bir yana, destesi de ilginç. Sanırsam yani Prens görünce Mega Şövalye geliyor akla. Atacaksın mı Mega Şövalye? Yok, Dev İskelet gördük pardon. Minyon sürüsü gördük. Fıçı gördük. Bir tane Goblin kaçtı aradan. Pek umursadığımı söyleyemem. Ama ha, gerçi iskeletler çıkıyor değil mi? Evet. O kadar bunadım şu an. Buz büyücüsü boşa gitti. Neyse. Yani pek adil bir maç değil bu. Rakip 12 seviye. Ama yenelim bari. 12 seviye adama da yenilmeyelim ya. Tamam o kadar yenildim bugün ama şöyle zehir atmak daha mantıklıymış sanki ama neyse. Bombacı atmasına rağmen az daha vuruyordu barbar. Biz defansımızı yapalım. Ana kule açık zaten, o yüzden kasırga atmakta çekinmedim. İlginç ataklar bunlar rakip tarafından. Yani dümdüz mezarlık açacağım şimdi. Hiç uğraşamayacağım. Bir de zehir. Tamam. Barbarlar da tabii evrim gelmesinden dolayı kullanım oranı arttı ama yine benim için sıkıntı. Bilmiyorum, bu evrim olayı deste bazında bana sıkıntı oldu. Fişekçiydi, kraliyet deviydi. Genel olarak bana pek yarayan bir meta oluşturmadı yani. Ben şahsen evrimleri seviyorum. Yani evrimler hakkında olumlu düşünüyorum ama işte benim için kötü. Zehri de gerek kalmadı. Maç bitti. Evet, bugünün videosu ilginç oldu. Ama buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ediyorum. Hacı CR nihai olacak. Daha 5 gün 11 saat var. Arada bayram da var bu arada. Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutlayayım buradan. Videonun sonuna geldik. Buraya kadar kim öyle kim kadar. Buraya kadar izleyen insan sayısı bir elin parmağını geçiyor mu bilmiyorum ama <laughs> neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Görüşmek üzere.